Merhabalar. Evet, hemen <laughs> biraz ses geliyor olabilir arkadan. Ev hali artık. Burada saçımı yaptım bakın. Kıvırcık kıvırcığım. Sizlerle. Kulağınızı bu konuda kapatabilirsiniz. Aa, bir kişi. Hemen bakalım o kim? Bu sefer yaz. Bakacağım. Evet, katılan kişi merhaba yazarsa çok sevineceğim. Evet, tüm manikür, pedikür. Evet, bunu da alalım. Evet, bu da olur. Bence manikürse her şey manikürdür. Takıda manikürdür. Ben ne alacağıma karar veremedim. Her şeyi aldım. Bu arada ben çok ruj kullanan birisi değilim. Bunun için hemen başlıyorum. Neyden başlıyorum? Ee, hemen takılardan başlıyorum. Bunu çıkartmayacağım. Bunu göstermeyelim. Bakın şöyle bir yüzüğüm var. Evet, bunu atalım. Değil. Böyle bir bileklik şeyi var. Süsü var. Böyle bir küpem var. Küpeleri tekli tekli gösteriyorum bu arada. Böyle bir tane küpe var. Kulağımda küpe yok. Üç tanesi altın olduğu için onları getirmiyorum. Evet, altınlar saklanmalı. Takıları geçelim şimdi. Ha, bir tane daha var. Şöyle bir stand var bakın. Şöyle bir ruj var. Çok ruj sevmiyorum. Şekilde parlatıyor. Lip balm daha doğrusu. Ruj değil. Şimdi ojelere gelelim. Şöyle bir ojem var. Penti diye bir oje. Şöyle bir ojem var. Siyah. Ben bir videomda zaten ojelerimi göstermiştim. Şöyle. Bakıyorum.
Anne. Evet, bakın şöyle bir simli oje. Bunlar çok güzel. Flormar'ın kırmızı ojesi. Hızlı falan. Mor ojesi Flormar'ın. Benim bu kadar ojem yoktu. Ha, bir tanesi üzerine göndermiş. Aha, iki kişi yakaladım seni. Aa, gitti ama. Hı. Küstüm gerçekten. Kendi kendime canlı yayın yapıyorum resmen ya. Çok güldüm. Ama hı. Şöyle bir tırnak yapıştırıcısı. Damla olarak. Krem. Tırnak süsü da. Takma tırnaklarımız. Bundan bu tırnaklar çok özel. Çünkü bunlarla bir gün geçirmiştim takma tırnaktan. O videoyu da izleyebilirsiniz tabii ki. Hemen bunları yerleştirdim. Bu arada şu kalemi çok seviyorum arkadaşlar. Bu arada yeni bir şey aldım. Heh, bakın bu çok güzel. Bu şeffaf bir e, şeyci. Adı nedir? Heh, törpü. Şeffaf. Bakın şuradan anlayabilirsiniz törpü olduğunu. Şurası beyaz, şurası biraz daha tırtırlı. Bakınız. Hı, hemen biraz yapacağım. Evet. Bunu da kenara alayım. Bunu göstermeyeceğim diye korkmuştum. Şöyle düzleştiricim var. Karni. Bunda her şey pembe videosunda yapmıştık. Çok güzel bir saç yapmıştık o zaman. Ben bayılmıştım. Bakın böyle bir saç şekilleştirici. Fiyatı bir gün biraz pahalıya kaçtı ama bunu gratisten aldım. Bakın şöyle e, bununla ilgili bir bilgi vereceğim. Bir de bakın saçımı bu, bunun sayesinde yaptım. Bakın şu şekilde yapıyorsunuz. Bilgilerim çok olacak bundan. Bunun için bunu getirdim zaten. Çok güzel tavsiyelerim var. Bu videoyu izleyin, sonra alın bunu. Bakın bu şekilde yapıyorsunuz. Buradan açıyorsunuz.
Daha yukarıdan da yapabilirsiniz. Bakın bu şekilde. Sonra şöyle de çıkartabilirsiniz. Bu şekilde. Şöyle şekilde veriyorum elimle. Sonra ne kadar bekletmek istiyorsanız gitmiyor. Bu arada bunlarla ilgili bir bilgim var. Bakın bunlar sünger yumuşacık. Gece yatabilirsiniz bunlarla. Ama diğerleri, ben diğerlerini gördüm. Efendim? Evet, bunları yapınca böyle kıvırcık elde etmenizi istiyorsunuz. Tabii benimki biraz bozuldu şu şekilde yani. Bayağı bir kıvırcık elde etmenizi istiyorsanız gece bunlardan yatmanız lazım. Ama gece yattığınız zaman bunları dediğim gibi bu süngerleri kullanırsanız başınız hiçbir şekilde ağrımıyor. Ama diğerleri böyle yapışkanlı, çıt çıt gibi bir şey doluyorsunuz. Hem saçınıza zarar veriyor, e, elektriklenmeydi, her türlü zararı veriyor. E, hem de gece yattığınız zaman başınız fena şekilde ağrıyor. Bir, bir şey de var. Bunun için çok para harcıyorsunuz. Yani bunu alınca fiyatı uygun ama onların tokası da var şimdi. Tokasını almasanız düşecek haberi verir. Bunu da söyleyeyim. Ama bunların burada e, çıt çıt da kapatma yeri var. Yani şöyle kapatıyorsun hemen tık diye. Hem bunları e, şey banyo yaptığınızda kullanabilirsiniz. Saçınıza jöle yaptığınızda kullanabilirsiniz. Limon suyuyla kullanabilirsiniz. Normal saçta da kullanabilirsiniz tabii. Bu arada boyayla ilgili bir açıklamam daha olacak. Ee, şu açıcı boyaları biliyoruz. Kadınların çok kullandığı. Şöyle açıyor bayağı bir. Ee, işte onu kullandığınız zaman başınızda böyle bir baloncuk oluştuğu zaman doktora gitmeniz gerekiyor. Çünkü bu sizi kanser edebilir. Bu ihtimali de verebiliyoruz. Bugün bu kadardı arkadaşlar. Yani birisi yazsa sohbet edeceğiz. Bir ben bir şey yazayım bakalım. Ha, bir kişi diyor. Bir tek benim mi? Ben mi? Kimse beğenmedi. <laughs> Hadi yapalım bari şunu da.
Bakayım benim manikür olarak ne var? Ve tokalarım falan var. Onlara girişmeyelim bence. Sizleri seviyorum. Kendinize iyi bakın. Evet, görüşürüz.